Adın nedir?
Batu.
Batucuğum ne iş yapıyorsun şekerim?
Falcıyım.
Hasancan bir tane daha falcı var.
Adın ne şeker?
Güney.
Böyle aranızda kapışıyor musunuz?
Bana yetişemiyor.
O daha mı iyi falcı?
Bilmiyorum.
Herkesin başına gelecek onu biliyor. Hanginiz daha iyi falcısınız diyorum bilmiyorum. Robot mu yaptın bir saat önce gelmeden?
Evet.
Ne yapıyor mesela robot?
Benim kontrolüm altında gördüğü cisimlere ateş ediyor.
Tetikçi yapmış. Mesela ben şimdi bunun topuna sık diyorum, gidiyor topuna sıkıyor. Vücudunuzu en beğendiğiniz yeriniz.
Dudaklarım olsun.
Burada erkekler alternatifin çok olduğunu düşünüyorlar. Sen daha önce bu kıza çıkma teklifini kabul etmedi mi?
Hayır, asla tanımıyorum.
Her şeyini reddediyorsun.
Bence biraz fazla büyütüldüğünü düşünüyorum o yüzden.
Hayır, zaten büyük kanka.